Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hepiniz nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş geldiniz.
Biz çok şükür iyiyiz diyelim. Aslında doktora gidecektik ama az önce eve e, hastaneye gelin dedi. Ve şu an böyle biraz garip hissettim ve video açmak istedim. Çünkü bu bir doğum videosu olabilir. Değil mi? Çok garip bir şekilde.
Evet.
Ya şöyle aslında neden olabilir? Biraz ondan bahsedeyim. Zaten erken doğum riskim vardı. Burada anlatamadığım şeyler de vardı. Ve e, dün ben kontrole gittiğimde bayağı sancım çıktı. Hatta şuraya bir görsel bırakayım ben size. Bayağı sancım çıktı. Ama e, hani bazı şeyler devam çok fazla ilerlemediği için yani her an doğum olabilir diye eve e, gittik. Artık hani uzan et falan derken ama baktık durmuyor. O sebepten dolayı şu an hastaneye doğru gidiyoruz. Yani bakalım ne olacak ne bitecek pek emin değilim. E, ama e, hastane dendi. Öyle şimdi ebemiz de gidiyor.
Evet.
Bakalım, heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım. Ne demek heyecanlı mısın?
<laughs>
O ne demek?
Ya şey için çok mutluyum.
<laughs>
Eğer hani bir şey olacak olursa sağlık olsun. Tabii hani her zaman her şeyin hep hayırlısı olsun.
Oh.
Zaten hani geleceği zaman hani her şey her zaman belli. Ee, çok anlamlı çünkü tam Mihra'nın doğum gününde gelmiş olacak. Ve e, ayrıyeten şey için de mutluyum. Dün işte birçok şeyimizi hallettik. İşte kordon kanı için görüşmelerimizi yaptık, anlaştık bilene. E, sonrasında e, doğum fotoğrafçımızla anlaştık falan, her şeyimizi ayarladık. E, hatta bir ara ya geç kaldık falan diyorduk. Öyle yani.
Çok şükür hallettik.
Kordon kanı için de otuz dördüncü haftada olmanız gerekiyor minimum. E, ben de otuz dördüncü haftayı geçtim. otuz dört artı üç müydüm bugün? dört müydüm?
Dört olduk Sultan.
dört, ha, üç, otuz dört artı dört oldum. Yani o sınırı geçmiş oldum. O da bizi bayağı mutlu etti. Bununla alakalı zaten size detaylı bir videoda bahsedeceğim. Hani ne için saklatıyoruz e, vesaire gibisinden. Ama şimdi ilk önce bir hastaneye gidelim, bir bakalım. Doğum başladı mı, başlamadı mı?
Hadi bakalım.
<laughs> Başladıysa devam eder bu video. Başlamadıysa artık sileceğim. Cümbür cemaat bekliyoruz zaten. <laughs> Evet arkadaşlar, biz şimdi geldik.
Çocuklar uyandı.
Kontrolümüzü olalım aynen.
Oş oş oş.
Uyandı minnoşlar. <laughs> Ne oldu?
Efendim babacığım. <laughs> Ne? Doğum günü çocuğu. Kutlayamadık da doğum gününü daha. Hey yavrum. Efendim. O ne demek? O ne demek?
Oh gençler, Melda Hanım e, sultanımı muayene etti ve dedi ki yarım saat kırk dakikaya doğurabilirsin dedi. Biz şok, biz şok. Buranın niye ışığı kapandı? Yok mu ışığı? Kızım tamam, ben buradayım. Bak asansörü bekliyoruz. Tamam mı? Şimdi biz hep beraber aşağı inip yatışımızı yapacağız. Ondan sonra geleceğiz inşallah. Oh. Aşağı ineceğiz. Annenin yatış işlemlerini yapacağız. Tamam mı? Bugün kardeş aramıza katılıyor. Meyra Hafsa doğuyor bugün. Senin doğum günün nerede? Aynı gün mü doğacaksınız yavrularım benim? Of seni, of seni yaradan al.
Elevator is going up. Kapı kapanıyor. Door is closing.
Eymen Buğra, anneye ne yapıyorlar? Pıt mı yapıyorlar? <laughs> Kanını alıyorlar değil mi? Mihra, hatırladın mı sen de kızım? Efendim yavrum. <laughs> Açacağım babacığım. Gençler, Bircan Hanım geldi. <laughs> Mihra Aksa'nın fotoğrafçısı. Evet, çekimlere başladık şimdiden. Şimdi de şöyle döneyim. Burada da kordon kanı ve neydi?
Yaşam Bankası.
Yaşam Bankası. Kordon kanı ve kök göbek kordonu için şöyle Yaşam Bankası geldi.
Kök hücre, göbek kordonu.
Sıla Hanım. Çekebilir miyiz? Tamam, nasılsınız?
Tabii ki, tabii ki.
İyisiniz inşallah.
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Efendim. Tamam, onu şey yapalım bir saniye.
Hücrelerimizi toplayacağımız steril torbamız.
Evet.
Aylin Hocam doğum esnasında kordon kanı alım işlemlerini bu torbaya gerçekleştirecek.
Evet. Tamam kızım, buradayım.
İkinci olarak doku kök hücrelerini saklayacağız. Doku kök hücrelerini alacağımız falcon tüpümüz de bu şekilde.
Evet.
Alım işlemleri tamamlandıktan sonra bizler laboratuvara ulaştıracağız. Umuyoruz ki e, şifa olacağız.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
<laughs> Biz teşekkür ederiz. Ne demek?
Hadi bakalım. <laughs> Eymen Buğra annesiyle fotoğraf çekiliyor. Mihra Aksam da burada. Toplu da çekildik şimdi.
Ben de iyiyim. Şu an kendimi gösteremiyorum ama
Evet. Tabii ki babacığım. Hadi otur bakalım yerine. Efendim hayatım?
ben diyorum, ben de iyiyim çok şükür.
Evet. Beyza'nın müsait değil şu anda. Gel babacığım, ben seni oturtturayım. Gençler, Aylin hocamız, Melda Hanım, ebemiz.
Ve, ve doğurttuklarımız, doğurtacaklarımız.
<laughs>
<laughs> Hepimiz buradayız. Herkese merhaba dileyelim.
Evet hocam.
Ee, çok heyecanlıyız bugün.
Merhabalar.
Hem de Mihra'nın doğum gününe denk gelmesi de ayrı bir anlamlı oldu.
Aynen öyle.
Ee, diyoruz bebek arabasını şöyle büyüterek siz üçlü, dörtlü <laughs> seriyle.
Uzatarak.
<laughs> Ne güzel, ne mutlu, ne mutlu sizlere.
Evet.
Ee, Beyza ve Burak zaten çok iyi bir anne baba ebeveyn. O yüzden onlar hak ediyor.
Teşekkür ederiz hocam.
Beş tane de altı tane de inşallah bizim görevimiz de doğurtmak zaten.
Hocam, hatırlıyor musunuz? Biz hep şey diyorduk, ikide kalırız diyorduk. Siz böyle, siz üçü, dördü, beşi yaparsınız.
Dördü yaparsınız diyordum. Kısmet işte bak.
Evet.
İnşallah dört beşte gelecek. Siz de bekleyin takipte.
Evet, çok teşekkür ederim. Melda Hanım, çok teşekkür ederiz.
Sağlıkla gelsin. Öpüyoruz.
Evet, doğumhaneye geçiyoruz.
Eymen Buğra, doğuma geçiyoruz. Evet hocam biz geldik.
Hoş geldiniz. Biz de geldik hep beraber. Sizin odanız burası.
Evet. Evet hocam.
Tamam.
<laughs> Ne tarafa? Evet gençler, doğumhaneye indik. Bıdıklar çizgi film izliyor. Ben de sultanımın yanına geçiyorum. Tamam. Geldi. Geldi çocuk.
Minnamız. Bir minnak daha geldi. Bak kordonu ne kadar kısa. Minicik kordonu bu kadar. Bu kadar kaldırabiliyorum.
Anam.
Şöyle kapalı mısın?
Kızım. Kızım. Kızım gel.
Ay çişini de yaptı.
Ay. Meyra Hafsa geldi. Hayatım nasılsın? Bak kardeş geldi. Gördün mü? Kardeş ağlıyor. Kardeş geldi. Meyra Hafsa doğdu. Ağlamasını duydun mu? He? Kardeşin ağlamasını duydun mu? Ufacık biliyor musun? Göstereceğim sana. Kızım. Kardeş mi geldi? He? Tamam, tamam. Ben de çok duygulandım. Biliyor musun? Oturalım mı? Hadi gel oturalım. Gençler şöyle Sıla Hanım bize anlatıyor şu anda.
Bu plasentanın içerisindeki kök hücre bakımından inanılmaz zengin olan kordon kanımız.
Evet.
Bu özellikle kan hastalıklarında ve kanser türevlerinde tedavi amaçlı kullanılan bir kandır.
Evet.
Bu ise doku. Bu daha çok hasarı ve dokuyu onarmak amacıyla kullanılan doku örneğimiz.
Ya bu direkt aslında kordonun kendisi.
Bu kordonun tam olarak kendisi. Bu da anne ile bebeği aslında birbirine bağlayan plasentanın içerisindeki kalan kanın e, tıbbi atık olarak çöpe atılacak olan kısmını bizler alıp saklıyoruz.
Çok güzel. Evet. Evet.
Çünkü çok çok kıymetli kök hücrelere sahip.
Tabii bir mucize aslında bunlar yani.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle.
Çok teşekkür ederiz Sıla Hanım.
Biz teşekkür ediyoruz her şey için.
Çok sağ olun.
Ne demek?
Her adımda yanımızda olduğunuz için çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Yavrular da çizgi film bakıyorlar. Ben bir Meyroş'uma bakayım, bir de Beyzoş'uma.
Evet arkadaşlar, doğum bitti. Valla çok hızlı ilerledi her şey. Biz hala şoktayız.
Evet.
Meyra'mız yanımızda. Benim bıdıklarım burada yemek yediler şimdi.
Hı hı.
Efendim? Ne, kucağına mı alacaksın?
Ha, tamam.
Tamam, sonra kucağına vereceğim, tamam mı?
Ama şimdi, şimdi uyuyor, tamam mı Uyandırmayalım.
Uyandığında kucağına alabilirsin, tamam? Evet, e yapabilirsin.
Evet.
<laughs> Mihra? Bebek?
Tabii ki yapabilirsin.
Nerede? İyi değil mi annem? Evet. Gördün mü sen bebeği? Evet. Sen yemek yedin mi? Ha, ev mi yapacaksın? Allah Allah. Allah Allah. Birazdan çocukları bırak e, indirecek, bir oynasınlar, dolansınlar.
Evet, biraz dolandırayım şöyle.
Yemek yiyeceğim. Şöyle çorba geldi. Şöyle makarna var. Bir de şöyle bakayım.
Evet yavrum.
Şöyle köfte falan var. Şimdi bakalım. Burada da e, tatlı var arkadaşlar.
Hı hı.
Şöyle afiyetle hemen bir yiyeceğim. Öyle bakalım. Valla nasıl bir his?
Sağ olsun. Çok güzel bir his ve çok, evet.
Ben hala şok atlatamadım.
Nasıl olduğunu anlamadık gençler. Bir saat içinde her şey tıkır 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 oldu yani.
Aynen ya, ben zaten doğumhaneye gidene kadar böyle oturdum bakıyorum sağıma soluma, ne oluyor ne bitiyor.
Evet.
Bir acayip oldu.
Gözleri açıyor annesi.
He. Minnoşum benim.
Doymadın mı lan?
<laughs> Hadi bakalım.
Evet. Gençler biz yemeklerimizi yedik. Ondan sonra şimdi oğluşumla kızıma gezmeye gidiyoruz. Mihra elini çek kızım. Elini çek, sıkışır. Yanıma gel. Gel yanıma. Evet, bir aşağı ineceğiz. Gezineceğiz. Ondan sonra kek yiyeceğiz değil mi babacığım?
Evet, ben ben tek yiyeceğim.
<laughs> Canım benim. Evet, Sultanımla Meyra Hafsa'mız da odadalar. Efendim canım.
Siz de yavaşacak yaptım.
Evet. Evet, Eymen Buğra kek istemişti. Kek yemeye geldik kafeteryaya. Kızım da yiyor. Hep beraber yiyoruz. Gelsin mi Mihra? Gelsin mi? Hoppa. Oh şifa olsun. Hadi bakalım.
Çok lezzetli.
Hmm. Evet.
Şimdi bizim minnoşun üstünü bir değiştirelim. Biliyorsunuz bunu ilk takım olarak almıştık. Şimdi inşallah giydirmek nasip olsun. Minnoşum benim ya. Şuna bakın. <laughs> Pıçırık pıçırık. Ay güzel kızım benim. Ne oldu? Ne oldu? Bıraktı çocukları gezdiriyor. Bana bir tatlı getirdi sağ olsun, bir çay koydu. Öyle bakalım. Evet, Meleğim üstünü değiştirdik. Bandana bile taktık. Teyzeleri, ablaları. Ya. <laughs> Ne oldu annem? Hadi bakalım. Çok şükür iyi gibi arkadaşlar. Yani e, kan şekerine falan baktılar. İyi gözüküyor. Solunumunda da bir sıkıntı yok çok şükür. Yanımızda kal böyle annem. Sen hep iyi ol, tamam mı? He, bizimle birlikte gel, tamam mı annem?
Hadi bakalım. Şu bandanamıza bakın ya. Daha saçlarımız yapış yapış ama olsun. Papatyalı bir bandana taktık. Böyle çok yumuşak bir şey arkadaşlar. Öyle uyuyor şimdi meleğim, bakalım. Evet arkadaşlar, akşam yemeği geldi. Size de çekmedim. Şu an yiyorum. Şöyle tavuk geldi, patates falan. Ee, şehriye makarnası. Wow, ne kadar gür bağırıyorsun annem ya. <laughs> Sütlaç geldi. Burak da şimdi Park beşiği kuruyor. Meyrem da uyuyor. Öyle. Aha, iki saniyede kurdum valla.
Heh. Ya Beyza Hanım sen ne zannettin ya?
Evet, iki çocukla e, ve bir yeni doğanla.
Ha, şurayı da açacağım şöyle yatak oluyor bu koltuk.
Aynen orasını, aynen orayı zaten e, abla geliyor açıyor.
Aha. Hem Mihra'yı buraya yatırırız, Eymen'i de oraya yatırırız.
Öyle yani. Aynen.
Evet.
Kim geliyor şimdi?
Kim geliyor, kim geliyor? Kardeş geliyor. Al bakalım kucağına. Merhaba. Meyra bak bu abin. Eymen Buğra abi. Ee, hadi kardeşi ablasına da verelim mi?
Evet.
Hadi Mihra kardeş. <laughs> Kim geliyormuş? Aha aha bebek evet.
Alabilir miyim?
Evet. Sırayla babacığım tamam mı? Sırayla. <laughs> İttiriyor. Bir öpücük at bakalım.
Öpecek mi peki?
Oh.
<laughs> Uzak.
Hadi bir öpücük verelim.
Yok. Akşam yapalım.
Akşam mı öpelim, tamam.
Tamam.
Tatlı mı?
Evet. Evet, buraya koyabilir miyim?
Dur birazdan koyayım.
Onun kendi yatağı var babacığım, tamam mı?
Tamam. Tamam yavaş.
Dikkat et. Hadi bakalım anneye geri verelim.
Anne.
Çok teşekkür ederiz.
Efendim? Evet.
Evet. Ha, ittiriyor.
Baba, babacığım.
Hem şey, ne oldu?
Hem, hem istiyor hem ittiriyor.
Yatsın mı? Yatsın mı yerine?
Aa, evet, ben, ben kendi yaparım.
Hadi. Tamam dur, dur babacığım yavaş. Çok yavaş. Çok yavaş.
Evet, Eymen Buğra burada yatıyor. Mihra Aksa burada yatıyor. Şu an ışık kötü.
Hadi benim kızım.
Hadi bakalım hangi hikayeyi söyleyeyim?
Gel benim babacığım. Hadi.
Dinozor.
Dinozorla alakalı mı?
Evet, orada ne var?
Bak.
Bakayım.
Ha? Kardeş burada yatıyor.
Işık varmış anne. Yansıma yapıyor.
Abi orada yatıyor.
Evet, şimdi onu alacağım mı?
Sen de burada yatıyorsun.
Hayır. Hadi bakalım. Bir varmış. Ben ilk önce iki hikaye anlatacağım.
Annesi neyle alakalı?
Dinozor.
Dinozor.
Tamam hadi bakalım yatıyoruz.
Hadi bakalım. Hadi elini ver bakayım.
Tamam, ben buradayım, buradayım.
Bir varmış.
Işıkları kapatıyoruz.
Hadi bakalım.
Kapatacağım şimdi.
Evet. Bakım yapmışlar Vinci ve sonra Vinci yine tak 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 çalışmış.
Ha.
Evet. Sonra da artık çok yorulmuş.
Mihra sarıl abiye Mihra. Sarıl abiye. Sarıl. Oy. Ay.
Mihra tutturdu oraya geleceğim diye. Ay. Eh?
Ee,
Of cici cici. Bu Mihra'nın sevişi de böyle.
aynen.
Evet hadi çocuklar, iyi geceler size.
Hadi öpücük atıyor muyuz herkese?
Hadi tatlı rüyalar, öpücük.
Tamam.
Sadece benim yanımda kalsın, tamam mı?
Tamam. Böyle mi yapmak istersiniz?
Evet.
Tamam.
Böyle yatacağım.
<laughs> Oy oy.
Benim gibi yatacağım.
Sen geç yatağa istersen canım.
Yastığını.
Tamam.
Ben bakayım bunlara.
Hadi bakalım.
Anne, hikaye okuyalım mı?
He? E, ben iki tane okudum, artık sende sıra. Oku bakayım bana hikaye.
Hadi.
Bir var mı, bir yok mu? Kocaman dinozor var.
<laughs> O dinozor ne yapıyormuş? <gasps> Çok korktum. Ee, başka ne olmuş? <laughs> Allah Allah.
Evet, bu hikayeler de burada bitmiş.
El tutuşak mı? Hadi el tutuşalım. Evet, hadi bakalım. Artık uyuyoruz, tamam mı?
Hadi. İyi uykular. Işığı kapatıyorum.
Evet arkadaşlar.
Geleneksel.
Doğum sonrası tatlı keyif.
Üçüncü tatlı keyif.
Evet, çocuklar burada uyuyorlar. Biz de artık bir keyif yapacağız, değil mi?
Seninki nasılmış bir bakayım şöyle.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ertesi gün oldu. Aslında bugün yeni bir video başlattık ama e, bu videoya da bir kapanış çekmek istedik.
Evet. <clears throat>
E, artık beş kişilik, üç kedili ve bir köpekli bir aileyiz.
Evet. <laughs> Aynen öyle.
<laughs> Yani çok farklı bir duygu. Hala şoktayız yani aslında.
Şoku atlatamadık hala.
Aynen, hala Me- Meyra'ya bakıp bakıp yani ne ara doğdun geldin falan oluyoruz.
Aynen. Hoş gelmiş yavrum benim.
Ee, biliyorum çok sorularınız da var. Hani Instagram'dan şu an çok geliyor.
Evet.
Hepsine detaylı bir şekilde inşallah cevap vereceğiz. Ee, dün de Mihra'mızın doğum günüydü. Aslında bizim niyetimiz şeydi arkadaşlar. Hani dün güzel hazırlanalım.
Aynen.
Mihra'mıza hani aynı Eymen Buğra'daki gibi oyuncakçıya götürelim beraber.
Evet. Hatta plan yaptık. Şuraya gideriz, şurada işte tatlı yeriz, buradan oyuncak bakarız falan derken.
İşte me- aynen. Hani Mihra'nın istediği şeyler olacaktı.
Evet. Evet.
Ee, ama nasip olmadı. Şimdi e, Meyra'mız doğdu. Ne oldu? Aa, bakın size ses yapıyor.
Acıktı herhalde. <laughs> Duydun mu?
Aa, efendim annem.
Mira bak.
Evet annem. Ee, aa, şimdi biz biraz iyi olalım. Sonra inşallah bunu telafi edeceğiz Mihra'mız için.
İnşallah. Böyle güzel özel bir gün tekrardan yapacağız.
Aynen.
Bunu saymıyoruz falan diyorum.
Aynen, bunu <laughs> söylüyoruz.
<laughs>
Bu arada Eymen Buğra'nın tepkileri aşırı tatlı arkadaşlar. Bayağı e, kardeşini şey yaptı. Mihra başta zaten siz de gördünüz eliyle böyle bir ittirdi hani. Bir yandan cici yapıyor ama bir yandan çok yaklaşmasını istemiyor bebeğin.
Evet. Bir yandan merak ediyor, gösteriyor, bakmak istiyor. Sonra yaklaştırınca da hmm, hmm.
Aynen. Ee, Dün işte öyleydi. Bugün böyle bir öptü.
Evet.
E, şey yaptı, biraz daha şey davrandı.
Eline öpücük yaptı böyle.
E, bizim elimizdeyken falan öyle kıskançlık bir durum söz konusu olmadı. Sadece şu an biraz temkinli davranıyor.
Evet.
Ama şey, mesela az önce Meyra'yı Mihra'ya böyle bir şey yaptık. Mihra elini falan öptü. Böyle bir şey yaptı. E, Meyra da gözünü açtı ya, çok duygulandım böyle ya gerçekten.
Evet. Abisine de gözünü açtı, baktı böyle.
Evet. Şimdi ama Mihra ile Meyra arasındaki o şey biliyorsun yani. Gerçekten böyle aşırı duygusal oldu.
<laughs>
Efendim annem? Evet.
Ta tüp, tüp bebek sürecinde böyle tahmini tarih ne zamandı?
Yani
Kasım'ın ilk haftası.
aslında dört Kasım.
Değil mi?
Ee, ama bizim tahminimiz Ekim'in ortası gelir hani.
Aynen. Ama ben ilk ne demiştim? Dedim bakarsın Mihra'yla aynı gün doğarlar demiştim.
Evet. Sonra ben dedim ki saçmalama, çok erken. Bu arada otuz dört artı dörtte gelmiş oldu miniğimiz. Ee, çok şükür şu an yanımızda.
Evet.
Ee, yani bir aksilik olmazsa taburcu oluruz.
Biraz daha sık takip edecek.
Aynen.
İki, iki günde bir. Evet kızım.
Evet annem.
Evet.
Öyle arkadaşlar, yani bayağı e, şey mutlu olduk. Böylesini beklemiyorduk yani.
Elhamdülillah. Evet.
Hani doğum da çok hızlı oldu. Bu arada doğumla alakalı yani biz gerçekten şok olduk.
<clears throat>
Geldik. Ben size N S T'mi atmıştım. Videonun başında zaten göstermiştim ama ben hiçbir şey hissetmedim arkadaşlar.
Evet.
E, ve zaten başta da dediğim gibi e, belirtemediğim şeyler de vardı.
Ya şöyle, evden hazırlanmamız, çıkıp buraya gelmemiz Meyra'nın.
Bu arada evden hazırlanmamız dediğim çocukları banyo yaptırmak falan var.
Ha, yani böyle hepsi toplasanız iki saat, iki buçuk saat sürmüştür yani hepsi.
Aynen.
Biz bile şaşırıp, biz herhalde ondan biraz böyle afalladık. Ne oluyor dedik falan filan derken.
Ay, evet. Ya biz zaten geldik.
Oy kara çocuk ya.
Ee, Melda dedi yarım saat kırk dakikaya doğum olur dedi.
Doğurursun sen.
Ben hala şey yapamadım böyle.
Sonra epidurali çağırdık işte, epidural yapıldı. Doktor diyor ki ya diyor ha, emin misiniz doğumun olduğuna şu anda falan diyor.
Aynen yani.
Hiçbir şey yok Beyza'da çünkü tık yok yani.
Ama ben de üçünde de böyleydi hani her zaman.
Evet.
Yani hani ne ara doğdu ne ara bitti biz hiçbir şey anlamadık.
Söyle bana.
Ee, bu arada normal doğum oldu. Hani soranlar oluyor.
Evet.
Ben aslında sezaryen bekliyordum haftası küçük diye. Ama Meyra maşallah çok güçlü çıktı. <laughs> Aynı Mihra'mız.
Meyra çok hareketliydi ama yani hani küçükken bile anne karnında hiç durmuyordu. Ben diyordum yani bu güçle Allah'ın izniyle doğar yani kendi başına.
Evet. Evet evet. Mihra'ya yakışır bir şekilde he.
Harbiden de kendi kendine doğdu çocuk yani.
<laughs> He Mihroş. Bu arada dün hem e, Mihra'nın doğum günüydü hem e, Mevlid Kandili'ydi ve evet ve e, o gün işte hani doğmuş olduğu Meyra çok anlamlı oldu bizim için.
Evet. Peygamber Efendimizin doğum günüydü. Hicri olarak tabii ki.
Hani sanki böyle bir işaret gibi bir şey.
Evet, evet.
E, çok bilmiyorum, duygusal bir şey.
Rabbimizden bir işaret gibi.
Evet, bizim için duygusal bir şey, bir an oldu yani gerçekten.
Böyle yapalım mı?
Böyle ben de bu videoda sanırım çok fazla konuşamadım, edemedim. Hep Burak ne çektiyse o, birazcık böyle bahsetmek istedim.
Evet. Ben de ne çektiğimi bilmiyorum inan yani.
<laughs> Ben iyiyim bu arada, hiçbir şey yok.
Evet.
Ee, çok şükür.
Beyza Hanım zaten doğum oldu. Bir baktım ayağa kalktı. Hemşireler böyle ya otursana falan. Yo ben iyiyim dedi, kalktı. Çocuğu aldı maşallah yani. Nazar değmesin.
Evet, yürüyerek geçtim o da.
Hemen çocuğu aldı Eymen'e götürdü falan, Mihra'ya götürdü. Canım benim ya.
Evet.
Evet.
Öyle valla. Neyse bu videoyu da artık o zaman burada kapatalım mı?
Kapatalım. Umarız beğenirsiniz bu videoyu ya.
Ya beğenmeden de olmaz be.
<laughs> Olmaz ya.
<laughs> E, bu arada güzel dilekleriniz için hepinize şimdiden teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Eğer bakamazsak e, kusura bakmayın ama mutlaka okuyor olacağız inşallah.
Evet.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Mihra bay bay yapacak mı?
Bay bay.
<laughs> Bay bay.
Öpücük, öpücük, öpücük. Öpücük nerede? Heh.
<laughs>